Yukarıda mı?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Tuğra'yla. Sen konuş.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben Piper'ın amını satayım. Şaka şaka.
Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Onun da kanalı bu. Şöyle.
Kaç lira mı?
Tuğra. Bak şöyle kanalları.
123 videoda atla. 123 video çekse hatta ben 500 milyon alırım.
T Y T.
Kaç videoda? 10 videoda 26 beğeni. Yapmamışım sana çok toplamışım.
3 video, 2 3 abone, 2 video.
Her videoda şu kadarcık beğeni, şu kadarcık abonem var.
Şöyle bu ilk videosu,
İki video mu?
Hepsi gözükecek.
ikinci videosu.
Benimki 120 var.
Üçüncü videom da var.
Onu daha yollamamışsın, neyse.
Oğlum niye geldiniz buraya? Şu kaç dünyada böyle yapalım.
Dragon'un hiper şarjı var bunun arkadaşlar. Ha, 63 karakter.
Colette.
Anne çok güzel oldu.
Arkadaşlar Colette.
Dikkatli ol. Anne görüşürüz.
Ben Colette oldum.
Video çekin. Video çekin.
Arkadaşlar Giray çok sessiz konuşmuyor ama.
Başka isterim mi?
Giray kaç videosu mu çeksek ya?
Çekeceğiz. Hemen çekeceğiz.
Evet. Bir keresinde çektik ama çekemedik galiba, değil mi?
Hadi. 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 Hadi Spike.
Hadi be Spike.
Yes.
Ya
Ama ultisini bir daha attı.
ben bacımın karını
Tam hiper şarj ultim var. Çok güzel. Çok güzel hiper şarj ulti. Tura ulti bak. Tura ulti açtı.
Niye? Nasıl açtın arkadaşlar?
Buradan nasıl attın ya?
Arkadaşlar
Hadi sıkısı atla.
şimdi
Hadi sıkısı atla Edgar. Bay bay sana Edgar.
maç bitti arkadaşlar.
Seni sikerim Edgar.
Arkadaşlar Giray zaten bunları siker.
Yani evet.
Siker. Biliyorum ben. Arkadaşlar şimdi Dynamite'ı güçlendirip oynayacağız. Dursun.
Bir dakika bekle.
Zamanımızı öldürebilir mi?
Arkadaşlar kere oldu.
Dur bekle. Takımdan çık.
Biray ne oldu?
Bu Tuğra da video çekiyor. Bunu yayınlayacağız.
Let's do this.
Yakan savaş.
Let's do this.
Güzel ya yakan savaşta şöyle.
He arkadaşlar bayağı iyi.
Dur bir haritaya baksaydık keşke ya. Acaba harita nasıl?
Burada. Ben bir kere şimdi
Harita iyi. Güzel. 4 top var.
zaten ben bunları Baba Pro 31 yapıyorum.
Say your prayers for the one.
Onu ben alayım ya.
Ben buradan gittim.
Bu maç ne ya? Lan hayır! Lan oğlum. Basit ya maç. Ben şu bunu bir seçtim.
He biliyorum.
Başka oyunu seçiyorum. Bayağı tekrar tekrar oyna.
Ben tekrar oyna demedim.
Neden?
My dice, my dragon, my destiny.
Ne?
Arkadaşlar bunu da aldım.
Let's do this.
Hazır da arkadaşlar.
Birazdan kartaşız videosu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar ama abimiz para verirse kutuyu açacağız ve size video ekleyeceğiz.
Bonnie. Bayağı video çekeceğiz. Çok iyi bir video olacak o da.
Bir keresinde video çektik ama kaydetmediler. Değil mi? Belki evde gördünüz değil mi? Değil mi?
Çak bana vurma çak. Adam mısın çak? Bululu bululu.
Adam öldü. İki tane kutu çekip bütün hepsini öldü.
Süper şarjım var ama ultim yok. Ay süper şarj ultim var. Bululu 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 bululu. Patates
Time to shred some bones.
3'e 5 çok kötü. Ya bot gibi oynuyoruz ya. Oğlum bot gibi oynuyoruz.
He. Ne?
We ate the play!
Hadi siktir gidin lan orospu çocuğu.
Evet. Tam da öyle lan.
Ne
Evet.
Evet.
Video çekiyorum ben.
Your friends to the one.
Tura da çekiyor daha doğrusu. Alamadım. Alamadım lan.
Yanlışlıkla ya.
Of. Yıldızımızı
Arkadaşlar yenildik be.
I will rock you!
Karakter değiştirelim, ne olalım?
Ben valla şey olacağım arkadaşlar.
Ali olalım.
Ben
Bende daha iyi bir şey var.
video izliyorum.
Video çekiyor.
Video.
Bak bende başta sütü var. Ondan sonra bak DJ sütü. Bak disco sütü da var.
Abi ne like?
Bak disco sütü de var. Disco sütü.
Evet.
Ama şey yok. Çocuk uyuyor.
Hadi 7 dakika olmuş.
Şarjı
7'ye 8 olmuş.
7:52.
7:52 mi?
Evet.
Sen daha önceden başladın.
Yok. Ben daha sonradan başlamışım.
Hayır, 8:52 mi?
7:52.
He?
7 7 8 değil.
Ya nasıl ya? Bırak bana.
50.
Bağladı.
Bu arada bu oyunda, bu oyun modundaki çok kötü.
Evet.
Şuna bayılıyorum. 9'a 6 yendik. Yendik, düşürdük, görme yaptık, şişirdik.
Geldik.
Lan! Artı bana girdi. Ah. Öpme. Çok kazandım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz kanka, bir şey olmaz.
Kanka kaç saat videosu?
Hı?
92 dakika. Bence 92. 92 mi deniyorsun?
Dakika mı? O kadar olmuyor ki. 15 dakikayı geçemezsin valla.
Yo, belki geçer.
Yani bazen
Bırak bana. Bana bırakın be. Bırak lan orospu. Ağlama. Ben vurdum he.
Herkesi ben öldürdüm ya.
Yok.
Neredeyse. Neredeyse herkesi ben öldürdüm. Yıldız kaç kişi olmuşum?
Evet arkadaşlar ya.
4'e 1.
Neyse.
Şöyle devam. Elmas. Burada bu kadar olsun mu? Da fazla uzun olmasın ya. 19, 19 işte.
Benimki bitti.
15 olsun.
Ben bitti.
Kapattın mı sen?
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.